Bazı yabancı ülkelerde yapılan provokatif Kur'an-ı Kerim yakma eylemleri sonrası yaptığı açıklamalar ile dinlerin hoşgörü ve barış temsil ettiğini ve yapılan eylemleri şiddetle kınayan Dünya Baptist Kiliseleri Federasyonu Türkiye temsilcisi Ertan Çevik. Evet, kendisini kutluyoruz ve Altın Üzüm ödüllerini, Hoşgörü ve Barış ödülünü kendisine takdim ediyoruz. Hoş geldiniz.
Şöyle takdim ediyorum. Bir fotoğraf alalım önce.
Buyurun efendim.
Bir konuşma duygularınızı alırsak.
Saygıdeğer misafirler, değerli dostlar, değerli siyasetçiler, değerli adaylar, değerli vekiller, değerli STK temsilcileri, değerli başkanlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ve çok teşekkür ediyorum burada birlikte böyle bir zaman geçirdiğimiz için ve bu armağan için de çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi sırada genç dinamik.